Buffalo Wings tavuklarımız hazır, çıtır çıtır sosuyla birlikte. Ben hardal ve e, kalan sosumuzdan e, servis ettim. Afiyet olsun. Merhabalar, bugün menümüzde Buffalo Wings yapacağız. Öncelikle marinasyon için e, kanat ve but karışık e, etlerimize bir e, su bardağı kornişon turşu suyu ekliyoruz. Ve bir su bardağı da süt. Böyle marinasyon yapıp çıtır çıtır olması için bir saat e, bekletiyoruz. E, şimdi buffalo sos için malzemelerimizi koyuyoruz. üç yemek kaşığı tereyağı. Şöyle. iki. Evet, güzelce eritiyoruz bunu. Eriyip soslarımızı koyacağız. Evet, tereyağımız eridi. Şu anda acı sosumuzu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı. Bu marketlerde bulunabiliyor. Evet, güzel karıştırıyoruz. Evet, altını kısıyoruz. iki yemek kaşığı beyaz sirke. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı sarımsak tozu. bir çay kaşığı soğan tozu. Evet, bunu da güzel karıştırıyoruz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı şeker. Evet, iki yemek kaşığı da mayonez. Bir çay kaşığı da tuz. Evet, bunu güzel pişirmi, pişiriyoruz. Birlikte İyi bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Evet, sosumuz kıvamını aldı. Şimdi bunu kapatıp tavuklarımıza başlayacağız kızartmaya. Evet, şimdi tavuklarımız dinlenirken un karışım tarifini veriyorum. Bir bardak nişasta, Bir çay bardağı sarımsak tozu, çay, çay kaşığı pardon. Bir çay kaşığı soğan tozu, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, şöyle iki tatlı kaşığı tuz. Evet. Nişasta karışımımızı karıştırıyoruz. Evet. Bir saat süt ve turşu suyunda beklettiğimiz tavukları böyle nişastalı hamurumuzda, unumuzda çeviriyoruz. Evet. Böyle çeviriyoruz. Sonra tabağımıza alıyoruz kızartmak için. Evet. Yağımız ocakta iyice ısınıyor. Çok ısınması gerekiyor. Evet. Marinasyon yaptığımız tavuklarımızı kızgın yağ bırakıyoruz. Çıtır çıtır olmaları için harika bir tarif. Sosuyla birleşince mükemmel bir lezzet. Evet, tavuklarımız mis gibi çıtır çıtır oldu. Yağlarını çekmesi için havlu kağıdımızı alıyoruz. Ondan sonra sosla buluşturacağız. Evet, tavuklarımız hazır hale geldi. Çıtır çıtır oldu. Şu anda sosla buluşturuyoruz. Evet, mis gibi çıtır çıtır harika bir lezzet. Şimdi sunumumuza sunum. Evet, Buffalo Wings tavuklarımız hazır, çıtır çıtır sosuyla birlikte. Ben hardal ve e, kalan sosumuzdan e, servis ettim. Afiyet olsun.